Supermarket Simulator'ın yeni bölümünde. Neyse böyle şeylere gerek yok. Abi Supermarket Simulator'ın yeni bölümünde <laughs> birlikteyiz. Ee, kayıtlarda bazı sıkıntılar oldu. O yüzden görmediğiniz şeyler var. Ee, sadece biraz değişiklik yaptım yani. O kadar fazla bir şey olmadı. Çok bir şey kaçırmadınız yani. O yüzden merak etmeyin. Şöyle bir düzen yaptım. Ee, şu rafı eklediğim için sığmadı çünkü. Ondan sonracıma kasayı şöyle uzağa koydum. Müşteriler bana çok gelmesin diye gıcık oldum abi çünkü. Ondan sonracıma bu kadar, çok da bir şey yok yani. Ee, şimdi eksik ürünleri alacağız. Ee, bakacağım neler var neler yok diye. Eksik ürünlerimizi alıp devam edeceğiz. Bu kadar. Ee, bin üç yüz dolar esimiz var. Güzel paramız var yani. Bakalım ne eksikse alacağız, devam edeceğiz yani. Şimdi ee, şu spagettimizden alalım. Az kalmış çünkü iki kutu alırsak iyi olur. Spagettimizden aldık. Tuzumuz var, kahve. Şu kekten arkada da var. Değil mi? Yenisine gerek yok. Çay ne durumda? Çay hala var. Sıvı yağ var, tuz var, ekmek. Ekmek alabiliriz. İki paket. İki paket ekmek alalım. Makarna. Bir paket alalım. Un alalım her iki renkten de. Un alalım. Un gidiyor abi çünkü yani. Şundan bir paket alsak yeter ama maviden iki tane alacağız. Ee, sonracığıma pirinç alabiliriz. Ee, fıstık ezmesi, şeker. Şunu geçelim. Evet. İki paket şeker. Sıvı yağ var. Zeytinyağı var. Evet, bence şu an başka bir şeye ihtiyacımız yok bence. Kalan her şeyimizden baya baya var yani. Su alabiliriz. Evet. İki paket su alalım hatta. Süt alalım. Yumurta ve peynir alalım. Artık peynir kalmazsa kalmasın, yapacak bir şey yok.
Pirinçler. Şimdilik sen şöyle dur. Unlarımız. Şuralarda da vardı. Evet, şurada. Devamı. Sen şöyle dur. Kırmızı unlarımız. İçinde var mı lan daha? Ekmek. Aa, başka bir yerde daha ekmek vardı sanki. Ben mi yanlış hatırladım acaba? Sütler. Bugün dokuz yüz yirmi dolarla başlayacağız güne. Güzel bir bakiyeyle başlıyoruz. Yani bir upgrade yapmamız olası. İnşallah yapabiliriz. Tam yetti ya. Sanırım spagetti biraz fazla almışız. Olsun, bu halk makarna sever abi. Hah.
Yani bir kutu daha peynirimiz olsa iyi olurdu ama neyse artık. İçim geçti yani. Seni şöyle dizebiliriz. Seni de şöyle dizebiliriz. Şöyle bakıyorum abi. Başka bir şey alabilir miydik diye. Şu an için iyi ya. Dur bakalım abi. Bir paket makarna olabilir. İki olur yani. Sonracığıma ee, şura boş. Zeytinyağı reyonumuz da dolu yani. Sıvı yağımız da var gerçi. Yani bir büyütme yapabilirsek iyi olacak. Peynir. Jelibon alalım. Evet, şu kekten alalım. Nerede o bakalım. Bir tane de çikolata. Yine aldık bir şeyler. Yine rahat durmadık abi.
Al on dolaresi git. Abicim bir rahat vermedin ya. Gerçekten. beş yirmi. Şu neydi? İzmir Marşı he mi? Yere ne koyduk? Bombe koyduk yere. Abi buralarda ne vardı da bitirdiniz be? <laughs> Hatırlamıyorum bile.
Evet, herhalde bugün bir dükkan genişletmesi yaparız artık. Hatta şu an bunun için tam zamanı olabilir. İşte bu. Vay vay vay, güzel yer açıldı ha. Vallahi güzel yer açıldı abi. Yani bu müşterileri böyle sırf bu tarafta yoğunlaştırabilirsem aslında bana az gelirler. Uğraşmak istemiyorum çünkü hani ben ürünleri yönetmek istiyorum. Eksik olan ne var o anda bakıp hemen sipariş geçmek istiyorum. O yüzden günü bitirelim ve bir ayar geçelim abi. Yeni güne başla. Makarna, mısır gevreği ve peynirde fiyat artmış. Makarna, panzati makarna hangisiydi lan? Hah, şuydu ya. Mısır gevreğinin birinde fiyat artmış. Galiba bu. Şuna da bakacağım. Bir de peynir miydi abi? Tamam.
Şimdi şöyle yapacağız. Ee, olabildiğince bu tarafı, dükkanı yığacağım böyle. İkinci kasayı açana kadar bu arkadaş biraz çalışsın abi. Çünkü ben artık sıkıldım. Ee, neyden sıkıldın diyeceksiniz. Ben şundan sıkıldım. Ben kasaya bakmak istemiyorum. Aslında kasaya bakarım bakmasına ama şey beni deli ediyor. Yani şu şey var ya. E, post cihazında numpad kullanamamak beni deli ediyor. O yüzden. O yüzden istemiyorum. Okey. Sen de gel böyle. Şimdilik. Dur şöyle bir yerde. Fark etmez nerede durduğun. Sen gel bakalım. Ha, şimdilik şu an olmuyor. Şöyle yapacağız o zaman. Kasanın yerine bir ayar çekeceğim ben. Şu an için öyle bırakıyorum sadece. Okey. De eksi on beşe nasıl düştük abi <laughs> yani şu an. Anlayamadım her neyse. Şimdi kasanın yerinde sıkıntı var, farkındayım. Ee, onun için şöyle yapacağız.
Dursun böyle, şimdilik bir zararı yok yani. Yeter ki biraz simetrik olsun. Yani artık buna rağmen bana gelirseniz abi, Allah sizi bildiği gibi yapsın, ne diyeyim. Baksana abi, çok güzel toparladım mevzuyu ya. Şu an bir isteğim de şu abi. Mesela yeni raflar alıp e, tamamen mesela bir raf bu ürün mesela. Raf başına ürün yani. Onu istiyorum. Bak yine bana geliyorsun. Şaka yapıyorsun değil mi? Ay. Şaka yapıyorsunuz siz ya. Abi yirmi, yirmi seviye olsak da artık ikinci kasiyeri açsak ben de bundan kurtulsam ya.
Buyur abicim, buyur buyur buyur. Ya düşündüğüm kadar yüklü alışveriş yapmıyorlar. Yani böyle tek seferde böyle yüz dolarlık alışveriş yapan falan çıkmadı yani. Keşke olsa. Biraz daha hızlı para kazanmak iyi olurdu yani. Yeterince hızlı ilerlemiyor gibi hissediyorum yani. Baksana öğlen iki oldu bile yani, daha iki yüz yetmiş üç dolar basabildik. Bana gelmelerinin bilgisayarla ilgisi var mı diyeceğim. Hiç zannetmiyorum. Hiç zannetmiyorum yani. Yani yoksa koyacağım bilgisayarı buraya da yani. Zannetmiyorum. O yirmi üç otuz. Öf. İşte ben bu oyunu biraz e, kayıt dışı oynamak istiyorum. Çünkü oyun belli ki çok kapsamlı. Yani bu oyunun sonunu görebilmek için yani böyle bir yüz bölüm görmemiz gerekecek. Bunu istemiyorum abi. O yüzden e, kayıt dışı biraz oynayıp hani ara ara kayıt açıp yaptığım gelişmeleri de işte o esnada size göstermek falan istiyorum. Çünkü dediğim gibi yani çok uzun bölümler çekmek istemiyorum bu oyunda.
Bugün çok bir para basamadık. Maalesef. Kiramız arttığı için olabilir, bilemiyorum yani tam olarak neden ama artık kiramız altmış beş dolar, yani az da değil. Şu beş yüz elli dolarlık ürün lisansını almak istiyorum. Ee, biraz para arttıralım. Ürün çeşitliliğimiz yerine gelsin. Mesela ürün çeşidi arttığı zaman bizden böyle tek seferde alış, yapılan alış, alışveriş tutarlarının da artacağını düşünüyorum ben. Mesela adam elli dolarlık yerine işte yetmiş yüz dolarlık alacak bu sefer. Yani çeşit olduğu için. Yani büyük ihtimalle öyle dizayn edilmiştir oyun. Evet, bitenler olmuş tabii ki, olacak. Yapacak bir şey yok. Baksana ya, boşalmış bayağı buralar. Evet, günün sonuna geldik artık, son müşterimiz de gidecek şimdi. Ha, bir tane daha varmış. Ablacım kapatıyoruz. Haydi bakalım. Abla nereye gittin be? Evet, bugünü bitirdik. Şimdi ben videoyu burada kapatacağım. Ee, kayıt dışı oynayacağım biraz. Biraz daha geliştirmeler yapacağım dediğim gibi, yoksa bu oyun çok uzun sürecek. elli bölüm yüz bölüm olsun istemiyorum. Ondan sonra tekrar size kayıt açacağım. Artık yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz abi.